Herkese merhaba dostlar. Bugün Car Parking Multiplayer'de nasıl kolay para kazanılır onu göstereceğim. Birinci ihtimal, şurada bir tane hediye kutusu var. Değil mi Burak?
Evet. Arkadaşlar şu hediye kutusunu tıkla.
Hediye kutusuna basarak size 80 bin bilmem bir şeyler veriyor işte. Şimdi ikincisi, start'a basıyorsunuz. Zaten bu kadarını da biliyorsunuzdur. Evet. Ekrana bak. Çizgi çizgi. Nasıl bir ekrana sahipsin sen? Şimdi ikinci seçeneğiniz şurada Tofaş. Eğer abone olmazsanız şu Tofaş sizi parçalar. Şimdi ikinci sebebimiz şuralarda, Allah cezanı versin. 2 saniyelerinden videoyu durduruyoruz. Evet, ikincisi olarak bu arkadaş biraz beyinden kontak. Kusura bakmayın. Şimdi şuralarda şöyle para kutuları var. Mesela şu an 2000 verdi. Mesela üçüncü olarak şu an savaş var, karışmayın bana. Mesela üçüncü olarak arkadaşlar, küfür içerir bu video. Ağzını parçalarım senin. Bu da benim. İkincisi, üçüncüsü işte olarak tabii şunu kurabilirsek bu sefer beynini parçalarım. Artı 18 küfürler içerir, karışmayın. Bırak senin ağzını parçalarım. Nasıl kısa yolu, görüş, ne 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 ne. Erişebilirlik menüsü, seçenek kısa yolu, mını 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 mını. Arkadaşlar bizim bu arkadaş biraz kız galiba, sıkıntı yok. Şimdi şunu sonuna kadar veriyoruz. 9999. Sen de kes sesini izle. Şu an bu insanlara rezil olan sensin ha, ben değilim ha. Farkındasın değil mi? Neyse, ikinci olarak oyundan çıktık, bir daha yeni baştan gireceğiz gerek.
Arkadaşlar şimdi
Evet. Üçüncü olarak şurada level kısmı var. Easy parking var. Şimdi burada Accept Challenge'a basıyorsunuz. Şuna bastık. Şimdi şuraya basınca gördüğünüz üzere kendi kendine basıyor. Ay doğru. Ay. 11. Tamam, şunu 11 yapıyoruz. Tövbe yarabbi. Galiba şunu mu 11 yapıyorduk? Ne yapıyorduk ya? Allah Allah. Biz ben videoyu durdurayım, yaptığımda geleceğim. Evet, yapmayı başardım. Şimdi şunu ayarlardan üsttekini 10, alttakini 999, yani sonuna kadar 9, en alttakini de 99999. Sonra basıyorsunuz, böyle böyle kendi kendine kasıyor. Ondan sonrası zaten yok. Bugünlük kısacık videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun.
Abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayınız.
Abone olun, like atmayı unutmayınız.
Çünkü abone olun desek atmıyorlar. Fakir.
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Abone ol.
15.000 abone istiyoruz.
İstemiyoruz.
İstiyoruz.
Çünkü olmayacak.